Evet, bugün sizlerle birlikte Among Us Crewmates olan Among Us tarzı bir şey oynuyoruz. Bir dakika, Volkan oyunda ölmüş ama.
Yes.
Volkan oyundan çıkmış, neyse. Ben şu yeşile verdim, bilmiyorum. Oo, yeşil gitti. Random vermiştim ama siz bilirsiniz ya. Şu kedi emojisi çok kötü, biliyor musunuz? Komik olmuş. Bir taklitçiydi. Sıfır imposter kaldı. Yani kazandık. Volkan, sen niye pembesin ablam?
Ali.
Benim avatar yapıyordum arkadaşlar. Çok şekilim. Siyah daha havalı olmuş. Büyük. Aa, çok tatlı. Yok, bu da tatlıymış. Kafama da şunu tak. Çok komik oldu. Acil bir şey takmam lazım. Okey ya. Tamam. Belki çok tatlı olmamış mıyım? Gel senin avatarını da yapayım. Ver telefonu. Oha, kızın saçını verdi. Ben daha tatlıyım ama. Pembe var mı pembe? Pembe komik olur da. Aa. <laughs> Kardeşim 2,5 yaşında ya da 3'e girecek. O yüzden konuşmayı da bilmiyor. Evet, devam ki. Şimdi ben katil değilim. Bence. Şu kızdan korkuyorum biraz. Kaçacağım o yüzden. Hepinizden korkuyorum da şu kızdan bir şey gelmeyecek gibi hissediyorum. Saçlarımız aynı fazla. Ya ben çok tatlı olmamışım. Şuna bak. Şu abinin interneti niye böyle onu düşünmeye çalışıyorum. Neyse. Şöyle biraz gezeyim. Görev yapacağım. Korkunun ne faydası yok. Hadi devam. Hepsi burada zaten. Ben öyle hiç olmadı ama iki katil birden. Bu katil ya. Neyse. Öcü olarak devam. Volkan'dan yazabilirim istersen. Ama yapmayacağım bir katil.
Abo.
Beni hangisi öldürdü? Hatırlamıyorum ben.
Yes.
Düşünmem gerekirse mavi öldürdü. Aha gitti. Sen beni öldürdün.
Yes.
Sen beni öldürdün diyorum, yes diyorum. Ha tamam, böyle büyüdü, okey. Black adam 76 bir taklitçiydi. Bir imposter kaldı. Çok iyi ya. Evet, devam. Öcü olarak devam. Ay, şu kızın ortaya güzel çalarım ben bunu, neyse. Ya normal ama oh, daha demin duvardan geçilmiyordu. Bakayım. Dur, katili izleyeceğim. Diğer katil oha, bunun içine giriyor. Tamam. Merhaba canım. Ben gidiyorum. Bye. Volki geldi. Volki'yi öldürürsen seni ben öldürürüm. Tamam mı canım? Volkan öldürmedi. Tamam, okey. Gezeyim. Volki öleceğim, tamam mı ablam? Dikkat et. Birini gördüm sanki kahverengi. Bu geziyor ay gariban. Volki. Dikkat et ablam. Bak burada katil var. Katil. Şu ecinden şüpheleniyorum. Tamam, ben ikisinin katil olmadığına emin edebilirim ama kanıtlayamam. Şu ölmüş zaten. Ölmüş gebermiş birisi. Şuradan geleceğim. Oo, kahverengi öldürmüşler. Seni kim öldürdü? <gasps> Hayır, sen şaka mısın? Bence de bir şey yazamıyorum. Olivia öldürdü. Değil mi sen Olivia? Niye? Bu değil, bu değil. Ne yaptınız? Evet, zor. Evet. Ne oldu? Gel, gel, boş ver, bir şey yok. Kapıyı kapa, kapıyı kapa. Ecrin olmadığına göre. Aa, Volki'nin rengini çalmışlar. Carolina da değil. Değil mi? Carolina da değil. Benden geliyor Carolina. Bu arada Volkan'ın avatarı çok komik. Al işte ya, yeniliyor. Aa, Carolina'ymış. <gasps> Ben Olivia sandım. Oh my god. Bir el daha. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>